Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de güzel, eğlenceli bir duo squad maç çıkarmaya çalışacağız. One Man Squad bir iki denedim, çıkmadı. Güzel oyun çıkmadı yani. Eğlenceli olmadı. O yüzden bir de duo squad deneyelim dedik. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ortalama dokuz aydır video çekemiyorduk. Bu güzel, eğlenceli bir video olacak. Haftada bir iki video atmaya çalışacağım bundan sonra düzenli olarak. Güzel bir rozok maç çıkarmaya çalışacağız. Oyun alanında görüşürüz. Bay bay.
Birisi düştü.
Abi bende silah dahi yok.
Birisi daha var.
Daha bile yok.
Atayım bunu sana. Bu adam nereye kayboldu?
Var yani. Ben de sanki gördüm sen çevrende. Kayboldu gitti.
Bayılttım ama. Ölmedi.
Ha, bayılttığını mı diyorsun? Tamam, geldim. Nerede adam?
E, öldü. Allah Allah. Niye basmıyor bu ya?
Şeyi güncelleyeceksin. Gameloop'u güncelleyeceksin.
Güncelliyorum. Yoksa oynayamıyorum. Şeyin internetine bağlıyım ya. Kasıyor yoksa.
E,
Allah kahretsin.
bana ne eziyet et? Yapamadım, en son Gameloop'u güncelledim.
Şerefsiz. Bile bile yapmışlar. Sırf güncelleyelim diye.
Tabii canım. Ana. Burada bir bot var uzakta. O bot benim botum. Ha? Var.
Normalde zıplıyor ama.
Nasıl?
Dedim normalde zıplıyor.
Valla zıplıyor işte, mesela konteynere yaklaşırken, ne bileyim bir duvara yaklaşırken zıplamıyor. O ses geldi.
Buralarda bir hafiften kasma oldu.
Geldi. Tamam mı?
Sanki yanımızda da yanımızda da sanki ayak sesi var gibi ama.
Birbirimizin ayak sesi herhalde ya. Bana da öyle geldi ama değil. Birbirimizin ayak sesi. Tepede de biri vardı. Açılmıyor.
Arkadaş. Nasıl bir ya? Bot değil ha, gerçek adam.
İyi.
Hay arkadaş. Nerede? Var mı?
Bilmiyorum ki. Tepede, tepede bir yerdedir. Nerede olabilir? Baksana nasıl atıyor. Yaklaştırmaz ki bizi. Önce araçla direkt.
Marked a location.
Varsa dürbün atayım.
Var dürbün.
Adam kulübeden mi atıyor?
Yok yok şurada ya. Bak şurada köşede.
Marked a location.
Bir şerefsiz.
Görmüyor.
Araç var mı?
Şurada adam var.
Watch out! Watch out!
Var var, her yerde var. Lan kurşunum bitti. Sen miniyi bana atsana ya. Miniyi atsana bana.
Al.
Mermisi yok. Mermisi nerede diye sorma, yok. Tamam.
Al. Bunları da alamam. beş elli altı.
Alabilsem alacağım da.
Marked a location.
Şuradan biri sıkıyor.
Geldim.
Bak oraya.
Aslan o aracı al. Önce. Neydi be? Ha. Her yerde de A K M var.
Dur bana ben beş yedi altmış iki almam lazım.
I need a scope.
Al. Çukura yeşilden girelim mi arkadan?
Marked a location.
Ben o adama çok tilt oldum ya.
Hadi be. Lan kilim de gitti.
Öldü mü?
Adam da gitti. Adam öldü de bana saymadı. O diğeri vurdu.
Hadi ya.
Ha.
Adam pencerede üç x'te görmüyor musun şurayı?
Watch out!
Hani?
Ben holoyla görüyorum. Sen nasıl üç x'te görmüyorsun?
Ben görüyorum da ortada ağaç var. Gitmiyor ki adama. Ağaca değip duruyor. Buradaki bebe ne oldu? An.
Şurada kimse yok gibi, ses yok. Skarel var burada. Gel al.
I got supplies.
Kadar. Bakayım da. Ya A K M var şimdilik. Boş ver ya.
Tamam. Susturucu istiyor musun?
Kadar burada da var. beş elli altı var mı fazla?
beş elli altı altmış tane aldım sana. Ben kullanmıyorum.
Alabildiğin kadar al.
Abi pencereden atladı.
Dolu da. Nasıl oyun?
Bir keskin ya da dürbün bulsaydık o zaman.
Burada bir kişiyi baydım, bir kişi duruyor.
Bitir.
Demiyorum. Duvar arkası.
Bitiremiyorum. Nerede lan?
Ha? Falan adam burada.
Marked a location.
Al artık. Adam burada. Ha?
Marked a location.
Hadi be, alırsın onu.
Aldın.
Yok daha adam var, onu almadım. Ben baydığımı aldım. Adam burada.
Sen baymadın.
Ben baydım adamı. Zaten savaşıyorum adamla.
Tamam. Sana koşuyor.
Hah tamam, şimdi gel bana.
O da gitti.
Koş. Onlar bot bot gel. Çok iyi. Ha ya.
Ama ben yerine bir can basayım.
Bas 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 ölürsün. Bot vurursa ölürsün.
Bismillah.
Gel.
Attım. Gel, aldın mı beş elli altı?
Ha, aldım aldım. E kutu diyor. Gel lan. Ha çıktı.
M yedi yüz altmış ikisi var. M dört on, aha, M yirmi dördü var.
Ben de açmıyor şu an.
Sen al.
Alamıyorum, ben de kutuyu açmıyor şu an. Ya boka sardı ha.
Saçma ya.
Varsa bir şey yana at ya.
Ben alayım sana atayım.
Ha dur. Açtı. Açtı çok şükür.
Gel. Gel atıyorum gel.
Bir dakika.
Al.
Tamam alacağım.
dört x de attım. Sen mini attın mı?
Attım. Benim dört x'im var, dört x'ini al.
Aa, var var dört x var.
altmış iki.
Hani mini yok yerde.
Yerde. Attım. Bak burada.
I got supplies.
Oo.
Buraya herhalde. Maalesef.
Şu büyük Toki'yi alıp oradan mı oynasak?
Marked a location.
Aa yok lan, orada alan dışıymış. Ne tarafı gitmem. O değil, ne saçma sapan bir oyun geçiyor ya.
Kaç kişi aldı?
beş. Çok alamadım ama fena değil.
İşte ben almış.
Be.
O seksen dört tane altın birikmiş. Biraz daha topla sen git A V M al.
Hadi ya. Yok bende M yirmi dört var. Gerek yok.
A V M'ye çök.
Of. Of of. Kaç metre be burası?
Nerede nerede?
iki yüz doksan metre Rozhok Tepe.
Marked a location.
Yok benden gözükmez.
Geri kaçlar zaten. Aracımız yok değil mi?
Var.
Getirsene.
Sıkıyor bak. O bana sıkıyor.
Ne sıkıyor be?
Sana değil.
Aynen beni görmüyor çünkü.
Bana sıkıyor.
Esir olduk resmen.
O iki tekerini de almış.
Alsın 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 güzel. Ben adamlara yanaşıyorum, sen rahat ol. Burada da McLaren'ı varmış bak hele.
Beni tarıyorlar şu an.
doksan ben burada öldüm ama hadi bakalım.
Onlar şu an tamamen bana odaklandılar.
Yanaştım ama görmüyorum.
Adam şu anda hala bana bakıyor. Oo, adam bana bak.
Yanaşmaya çalışıyorum.
Adam şurada.
Watch out! Marked a location.
O şu an tamamen bana odaklanmış. Seni zannetmem fark etsin. Can bastım. Öyle mi diyorsun? Ben sana nasıl destek atacağım ki buradan? O şerefsiz beni bekliyor. Bir tane body yedi. Ama ölmedi. Darladım.
Marked a location.
Tam şuradaydı.
Aldım. Abi mahvettim.
İkisini de
Ferdac ne bu? Ferjat. O A V M'si var. O A U G var. Ahına kurban.
<laughs>
Burada havai fişek var. Sensin değil mi gelen? Artık başkası gelmesin. altı x var, yere attım.
sekiz var. Ses var sanki.
Dur bir ses olmasın da dur. Haydi haydi. Güzel bir araç vardı. Gel. Gel gel. Seni bir araca bindireyim gel.
Dur hele biz araç olduk zaten.
Lan çok güzel adamın aracı. Sana neler getirdim.
Bu ne lan? Oo.
Oo, <laughs> kıçın alışmasın ama. <laughs> Bizde yok bu skin.
<laughs>
<laughs>
Olur olur. Royal Pass'la olacak. Oha ulan arabanın sesine bak.
Güzel.
İşte Tesla abi Tesla. Tesla bu işte.
altı kişi kaldı. Kaç kilim var?
üç.
üç, sekiz de bende var. Ama bunları çok güzel aldık. Vallahi mahvettik bak. Ne var ya, işlerinden geçtim.
Yavaştan.
Ya adam yere yatınca ben düştü sanıyorum.
Abi sen altıyı bana atmadın.
altıya atmadım mı? Attım lan.
Keşke altıyı ataydın.
Attım.
Yok atmadın.
Attım oraya attım.
Yemin et.
Vallahi.
Şansa bak. Tüh.
Dur.
Almamış.
Dur. Gel. Gel. Bende yedek var. Al.
I need a scope.
Dur al.
Ben iki tane. Bende var o.
Ben üçü attım.
Bende üç de var. Gel.
Bir arabanın sesine bak. O ne lan öyle?
Ha. Bak karşıda red zone var. yüzde doksan adamlar da o tarafta. Dikkatli oyna.
Sesi duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum. Çok ince bir sesi var. Çok tatlı.
Bu kadar kaliteli bir ses olamaz.
Ya benim şimdi böyle arabam olmadığı için. Bu da dolu mu boş mu sence? Dolu gibi duruyor.
Belli olmaz.
Ben red zone'a girmişiz. Red zone'a girmeyeyim diye uğraştım. Yine girdik. Neyse inşallah ölmeyiz.
Araba ne kadar tatlı gidiyor ya.
Vallahi.
Ya sevdim bu arabayı.
Ya para var, huzur var.
Bak, he, ne ses var ne şey var. Görüyor musun?
Aynen.
Yaylanıyor böyle.
Lan red zone niye bitmiyor?
Oo, yüz kırk kilometre hızla gidiyor bir de. Hissettirmiyor da.
Ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir yere geldik gibi geliyor bana ama hadi bakalım. Acaba diğer evleri mi alsak?
Arabayı vurma yazık. Böyle bir turda ben süreyim.
seksen tane altınım var ha. Atayım A V M al. Lan drop düşüyordu üstümde. Bu arada.
Benim de.
Adam geldi.
Araç araç araç.
Gördüm.
Araç geldi.
Lan Armut yanımızda bir drop'u almasını bilmiyoruz mu? Hadi bak sen. Gel gel. A U G var gel. Ha, altı x var. Alamadım.
Bizim şu Tesla skinini almamız için ne yapmamız lazım?
Biraz ucuya basmamız lazım.
Ne?
Ama küçük bir miktar.
Ne, ne kadar?
Çok gider çok. Yine araç var.
Aha, ses geldi. Kaçtı.
Marked a
Buraya gitti.
Ne tarafa gitti?
location.
Tarafı gitti.
Marked a location.
Yok orada adam yok.
Değmedi ya. Buggy'nin de işte o kötü şeyi arkadan vurmak gerçekten zor. Enerjini falan bas da bu saatten sonra çöp olacak. Kaç kişi kalmış?
Lan şeytan diyor bin şu Tesla'ya git gez.
Gel.
<laughs> Vururlar.
Gel gel. Diğer Tesla'ya binek gezek la gel. Gel lan vururlarsa vursunlar, bu saate kadar yeter. dokuz kilo aldık. Video eğlenceli oldu, heyecanlı oldu. Aa şurada altın var. Göz doymuyor biliyor musun?
Ya ne yapacağım?
Hadi gel. Gözüm doymuyor.
doksan seksen dört tane de bende var.
Bir tane bende var. Buggy'liğe bir baksana nerede? Bak şurada park etmiş. Gördün mü?
Görüyorum da adamı görmüyorum.
Keşke görmeseydik. Koş evlere, koş evlere, koş. Benzin bitti.
Şimdi
Aa benzin burada varmış lan, alsana. Bu saatten sonra ne yapacaksak? Bu adam buggy'yi orada bıraktı. Nereye gitti ki acaba?
yatıyordur bir yerde.
Oğlum uykusu gelen başka yere gitsin. Niye burada yatıyorlar ki? Ha drop'u bu tarafa attı.
Şu YouTube sana bir an önce para.
Marked a location.
Kanka sen o benzini al.
Sana YouTube bir an önce para kazandırsın artık. Ya ne benzin?
He ya.
Ya boş ver benzin. Ne yapacağım benzin?
La Tesla'ya bas. Tesla'mızı bırakmıyor la. Daha alan var. Öleceksek de Tesla'la ölek.
Çantada yer yok. Niye yer yok?
Niye?
Ha, oldu. Gidiyorsun Tesla'ya.
Ha? Oy, biri sıktı sonunda.
Aha.
Buggy'den geldi. Buggy'den geldi. Gel gel gel. gel. Buggy'li orada bir yere yatmıyor. Buggy'li.
Sanki o taraftan gelmedi ama.
Buggy'nin orada geldi.
Sanki biraz da şu taraflardan geldi gibi.
Marked a location.
O buggy'nin tekerlerini alabiliyor musun? Pezevenk yürüsün.
Alabilirim.
Al.
Aldım.
Hadi yavaştan gidelim. Yalnız herkes sağlam yatıyor.
Almadık Tesla'yı. Şu an benzin aldırdım bize.
Ya hiç sorma, alamadık ya. Keşke alsaydık. Allah üzüldüm. Aha adam gördüm.
Marked a location.
Çimende mi? Kimse yok.
Yok bizim bizim araçta. Lan nasıl yemiyor?
Bizim araçta mı?
Eh. Kayada.
Marked a location.
Abi o kadar sıktım nasıl ölmedi ya?
Kayada değil o gitti ya.
Yok kayada. Sürüne gidebilir bak.
Abi ses verdim.
Gidemez.
Şurada adam.
Watch out!
Adam şurada açık.
Nerede?
Watch out!
Hangisiydi? Hangi ağaç? Bir işaret atsana.
Marked a location.
Vurdu bir tane bana.
İşaretini ben pek görmedim de inşallah.
Ben de sağlam.
Arkadaki aldım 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 aldım.
Sanki şuralardan çatışıyorlar.
Marked a location.
Arkadaki ne oldu? Bu arkadaki mi? Nasıl o kadar hızlı gitti ya? İmkansız. Lan o kadar da A V M denedim adama ölmedi.
Odur büyük ihtimal.
doksan oldu. Yoksa ben öldürmüştü arkamızda.
Can bas can.
Basıyorum ben. Kendi canına bak benden önce.
Ben dönüyorum şu an. Kite kıymadım. Enerji dönüyor.
Sağlık çantasını yapıştırdım. Adam burada.
Nerede?
Marked a location.
Lan bu yerdeki ne? Mavi ne?
Marked a location.
Gazozmuş.
Bende bir şey gözükmüyor.
Ağaçta bir dakika. yedi. Burada.
Marked a location.
yedi ölmedi.
Birini aldım. Şahil orada. Ses sesi. Yapmamız lazım.
Ne sesi bomba atıyor.
Nereye? Bana atmadı. Aynen. Ama o adam ölmüş olabilir. Oo. Sağdan geldi atış. Gördüm araçta.
O değil ya. Başkası sıkıyor.
Oy, oy, oy. Çok güzeldi. on iki kill, ortalama bin sekiz yüz hasar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.